Bugünkü bu videomda Erasmus K yüz yirmi iki projelerinin follow-up kısmının üç tane sorusunu sizlere bu video ile cevaplayacağım. K yüz yirmi iki projeleri birçok kısımdan oluşmakta. Hepsini aynı anda vermiyorum. Sadece belirli bir kısmı videoda sizlerle paylaşmak istiyorum. Amacım sizlerin de proje hazırlama esnasında bu videolardan yararlanmak ve işlerinizin güzel bir şekilde tamamlanmasını sağlamaktır. Şimdi follow-up kısmının e, ilk sorusu olan "What will your organization do to contribute to basic principles defined by the quality standards?" Yani kalite standartlarının temel prensiplerine katkıda bulunmak amacıyla sizin kurumunuzun ne gibi katkısı olacaktır? Bu sorunun cevabına bakalım. Ben ne yazmışım? Tabii ki herkesin bu soruya cevapları farklı olabilir ama genel anlamda bu şekilde yazarsanız projenizin geçme ihtimali fazla olmaktadır. Bakalım cevapta ne yazmışım? Projemizin ulusal ajansça kabulünün ardından ulusal ajans ile bir, inlaş, bir anlaşma imzalanacaktır. Ayrıca kurumumuz ev sahibi ortağımız ile de bir ortaklık sözleşmesi imzalayacaktır. Böylelikle gönderici kurum olarak bizler ve ev sahibi kurum olarak Portekiz'deki kurumumuzun görev ve rolleri netleşmiş olacaktır. Bu anlaşmaya göre ev sahibi kurum olarak kendi okulumuz katılımcıların adil ve şeffaf bir şekilde seçilmesinden, kültürel, dilsel ve lojistik olarak hazırlanmasından sorumlu olacaktır. Ayrıca katılımcıların sigorta ettirilmesinden ve yaygınlaştırılmasından da sorumlu olacaktır. İyi bir bütçe yönetimi ve yaygınlaştırma faaliyetlerinden de sorumludur. Ev sahibi olarak Portekiz'deki ortağımız, kursun en, iş, en iyi şekilde uygulanmasından, katılımcılara uluslararası standartlarda konaklama ve yemek sağlanmasından ya da bu konuda yardımcı olunmasından, katılım sertifikasının düzenlenmesinden sorumlu olacaktır. Ayrıca bizimle sürekli iletişim halinde olup yaygınlaştırma faaliyetlerinden de yardımcı olacaktır. Birinci kısım bu şekilde. İkinci soru olan "Who will be responsible for selection of participants? Their preparation and support during the activity?" Ee, kim katılımcıların seçiminden sorumlu olacak? Onların hazırlanmasından ve aktivite boyunca da desteklenmesinden kim kim sorumlu olacak diye bir sorumuz var. Onun da cevabını şu şekilde yazmışım. Okulumuzdaki katılımcıların seçimi ve yurt dışına hazırlıklarının tamamlanması için proje e, takımı okul müdürlüğü ile işbirliği halinde çalışarak e, ve gerekli tedbirleri alarak katılımcıları seçeceklerdir. Katılımcıların seçimi ilk başta gönüllülük esasına göre olacaktır. beş tane katılımcı asil ve beş tane katılımcı da yedek listeden seçilecektir. Proje takımı katılımcıların seçiminde İngilizce düzeyleri, genel kültür düzeyleri, projeye karşı olan motivasyonlar gibi birçok faktörü göz önünde bulunduracaktır. Diğer bir sorumuz "Who will be responsible for definition, evaluation and recognition of the learning outcomes?" Öğrenme çıktılarının tanımlanmasından, değerlendirilmesinden ve Ee, onun tanınmasından kim sorumlu olacaktır diye bir sorumuz var. Bu sorumuzun da cevabını şu şekilde vermişim. Hemen bakalım. Okul yönetimi sorumludur. Yurt dışı hareketliliği sonunda katılımcılara ev sahibi kurum tarafından katılım sertifikası verilecektir. Bu sertifikanın üzerinde elde edilen deneyimler ve kazanımlar yer alacaktır. Sertifikanın dili İngilizce olacaktır. Ayrıca katılımcılara gönderici kurum olan okulumuz tarafından da Europass belgesi düzenlenerek verilecektir. Katılımcılara yurt dışı hareketliliği öncesinde ve sonrasında eğitim değişik, iklim değişikliği, Erasmus Plus ve İngilizce bazlı bir ön test, son test uygulanacaktır ya da düzenlenecektir. Sorularımızın cevapları bunlar. Umarım sizlere bu video faydalı olmuştur.